Kuzenim de yanımda.
<laughs>
Birlikte video çekeceğiz.
Kaç gündür video gelmiyor farkındayım tabi.
Ben de kanalını takip ediyorum. Benim gizli çektiğim videoları öğrenmiş. Bu kez de patatoymuş. Öğretti bana oyunu. Ben de yükledim tabletime. Geliştireceğiz onun tabletini şu an.
A S M R.
Çak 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 çak. <laughs>
Pil gücüm on beş oldu.
Sizin sizinki kaç? Ona göre sizin şeyiniz, pil sayınız <laughs> kaçsa yaşınız o kadar. <laughs> yüz, yüz yaşındasınız. altmış altmış yaşındasınız.
Arkadaşlar siz kuzenime bakmayın.
Arkadaşlar senin mandalina kafalı kuzenime bakmıyorsun. <laughs>
Ben YouTube kanalın sahibi benim. Ne yaşıyorsun lan?
Arkadaşlar bu arada ben de kanal açacağım da bana da abone olun.
Ramazan bayramınız kutlu olsun bu arada.
Harbi. Ona ona abone
İnşallah güzel paralar kazanırsınız da milyarder olursun.
<laughs> ona abone ol. Seninki ona abone oldu. Ben de abone oldum telefonumdan.
Kaç abone oldum şu an?
on. Ben
Ondum zaten oğlum.
dokuzdum.
<laughs> Nasıl ya? Bak abone olmayanlarınız oluyor. Yüzde yüz abone ol. <laughs> Videonun ağzını Bu ne lan? Ağzıyla çıkardı.
Evet, ağzımda çıkardım. Ayıp şeyler yazmayın.
<laughs> Şimdi bak yorumlara kuzenime kötü bir şeyler yazabilirsiniz. <laughs> İzin veriyorum. Çünkü videonun ağzını etti.
Ersa sana patato düşüyor. <laughs>
Arka planda neden patates düşüyor? Biz para patates biriktiriyoruz. Düşürmüyoruz. Neyse dur shop'a gireceğiz. Dur. on milyon on milyon. Biz on milyon kasıp geliyoruz.
Oo.
<laughs> Tamam.
Merhabalar. yedi milyon yapabildik. on milyon yapamadık.
Yedi buçuk milyon. <laughs>
<laughs> Kuzenim yalan söyledi size.
Bir sus lan. Çok uzun sürdü.
Bayramda mani şanslısınız.
<laughs>
Bayramda manicikler geliyor mu? Geliyor, geliyor. Yarın bayram. Oley. Manicikler geliyor.
Ben şimdiden iki yüz lira kazandım.
Ben şimdi yetmiş sekiz T L kazandım. Binaları gezdim.
<laughs> Bütün siteyi dolaşmış.
<laughs>
yetmiş sekiz T L kalmış.
Bir de iki kere, bir de iki kere dolaştım binaları.
Ver lan. Ben sadece babamdan iki yüz T L aldım. <laughs>
Ben iki kere dolaştım binaları.
Şimdi <laughs> Düşünsene kapına birisi geliyor ve ikinci defa geliyor. Dur hakikaten tamam. Tam şimdi harcayacağız. Harcayacağız. Tamam.
Hadi.
Şimdi dur.
Bu değil.
Ha ay dur. Ha dur. Altın altın altın. Bol bol. Tamam kaç oldu? otuz dört. O basma sonra. Allah belanı. Ya bana belanı ver. Neden böyle bir şey yapıyorsun ağzından? Bak şimdi bütün herkes yorumlara yazacak ki senin kuzeninin ağzına. <laughs> Benim sesim mikrofon gibi.
Onlar arkadan dedim ki her şey bende.
Kuzenimin sesi.
Ya yalnız yalnız siz bizi görseniz şu an kuzenim ikide bir beni tokatlayıp duruyor da.
İki dakika sonra. Hayır, ne alaka?
Yalan. Bak niye tokatlıyor ya? Ay ne vuruyor lan?
Ne alaka? <laughs> Elinle alkış yaptı. Bak şey yaptı. Böyle yaptı.
Sanki görüyorlar da seni.
<laughs> Bak kendimi, bak yüzümü gösteririm. Kaç aydır hatta yıldır video çekiyorum. Hiç yüzümü göstermedim. Yüzümü gösteririm ha.
Ona abonesin.
Ben, ben sana vurmaktan ben sana vurmaktan elim kızardı.
Kim izliyor sanki seni? On, on bir veya on abonesin. Kim izlesin seni durduk yere?
<laughs> İzler. Bence izler. Yani <laughs> inşallah diyelim. Al kapat sesi. Al oyunu içine ettik iyice.
<laughs> Bu video olmadı bence. A S M R oldu.
Oldu oldu. Ne A S M R'si? Yarın da video geliyor ha.
Evet evet evet.
Evet desene.
Aa, tableti kafamı tableti soktular. Şu an pat, patata oyununda geleceğim.
Patates. Dur bakalım.
<laughs>
Yeter bence bu kadar ya. Çok fazla kasmadık mı sence? Şimdi. Ona niye basıyorsun? <laughs> Ya ona basmayacaksın, tamam mı çocuğum? Bak bu şimdi üç yüz elli altı veriyor. Az önce iki yüz yetmiş bir veriyordu. Ona kasmamız lazım. Tamam mı lan?
Tamamdır abi.
Kızımın odası. <laughs> Şu an biz kız odasında video çekiyoruz aslında da. Neyse.
Şaka lan, tuvalette şaka. Şaka şaka.
Tuvalette biri bir, birlikte.
Bir, birimiz klozette oturuyor, birimiz <laughs> birimiz de sandalyede oturuyor, sohbet ediyoruz. Ay. O klozette, ben sandalyede. Birisi de içeride duş alıyor.
Ne alaka?
<laughs> Şaka şaka. Kız odasındayız.
Ay.
Ay.
Ay. Ay. Ne oluyor?
Ah! Parmağımı deldi.
Dur bak, hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Ben basacağım.
Tamam şimdi basacaksın. Eh tamam diye.
Helal. Georgina.
Georgina.
<laughs> Hadi hazıralım gel.
Şişiyorsunuz, atmışsınız siz.
Ya video çekiyoruz, git.
Evet. Ama da çekiyor.
Aa!
Senin amma da çekiyor.
Aa! Ali yapma.
Dur aga, yemekte neler varmış geleyim. Tavuk yemediniz değil mi? Tavuk yemişler. Tavuk mu yediniz?
Gel sen de otur ye bir tane. Tableti bırak.
Ben devam edeyim.
Al sen devam et.
Bana bak Ali.
Ver.
Tamam ye.
Gel buraya. Otur şuraya.
Yiyelim de yiyelim.
Uh.
Çek sandalye arkaya doğru. Otur sandalye.
on milyon yapacağım.
Patatesten koyayım mı? Hadi bir tane ye. Bir şey yemedim zaten. Belamur yiyor ver, belamur yiyor. Sen yemiyorsun.
Bunun hamurun içine ne koyuyorlar?
O kısırlık bulgur.
Hmm.
Onu koyuyorlar. Ee, biraz un, yumurta.
O ne?
Buranın unu biraz şey kahve de hamuru.
Biraz un, yumurta, yeter.
O biraz mягче.
Baharatla. Ya komşular çok Yapardı içtik. Benim de bütün alt dişleri yok ola ki telefonda konuşuyorum.
Hı.
Böyle bir zulanın çoğu da
Konuşsana biraz ya.
Ne konuşayım?
dişlerini çıkarmış.
Muhammed.
Kalmış şeklinde konuşuyor.
Onun kartları nerede?
Ben bilmiyorum. Video çekiyorum, gidin.
İyi.
Hebele hübele. Şulu şulu.
Hakikaten da bir vereceğim.
Sen bana YouTube kanalı açacaksın ha.
İşte çok anneanne iki aydır diyor ki sen sık sık gel gelme. Gelecek olursa ben de gel. Abla yenge yaparız ziyaret. Çocuğu ziyaret açık gelince içimde kaldı. Sonra söyledim ki çok sevindi, mutlu oldum. Dedim bir bir gidecek, если что, İslam gelmiyor, bir место var. Sonra akşam aradık ya, Laçın dedi ki ayın üçünde diş randevusu var, unutmuş diye. Alt diş yaptıracak da onu da o yüzden gelemiyor. Dün de aradılar ki Çınar'a, antibiyotik yazabilir misiniz? Biliyorsun mantarın boğazı çok kötü oldu. Birden oluyor, boğazı yönelmiş. Ben diyorum şimdi aile hekimleri kapandı, tatile girdik, ancak acilde yazılır. Bizim evde de var Augmentin, birkaç tableti kalmış, şimdi ben oradan oraya İnegöl'e mi gideceğim? Yani İnegöl'de geçiyorum da.
Birkaç tabletle fayda etmez ki.
No, почти полная коробка, но просто dedim, если буду проезжать с Инегöle, может, я им дам. Sonra dedim ki Laçın'a de git ellerini yıka, bir yere dokunma. Dedim Laçın'a de acıya götürsün, oradan yazsınlar antibiyotik onun yanında.
Hmm.
Yazamıyorum.
Hele poliklinik kapalı.
Bir de diyor ki tanıdıklarınız acıda kimse var mı? Tanıdıklarımız aile hekimleri hepsi tatile çıktı. Bizim orada genelde olur antibiyotik ama e, orada частный, şey, частный sağlık kabinleri var, которые за деньги kabin tutarlar.
Hadi. Muhammed.
Onları çağırmışlar, bir tablete koymuşlar ama
Baka kaldın sen.
İkinci bro. Sessiz ol, onlar orada korkutalım. Korkutacağız. Arkadaşlar beş milyon yapacağız.
beş milyon.
iki, üç milyon oldu neredeyse. Kuzenim bir şey yaşıyor. <laughs> Kuzenim bir şey yaşıyor.
Ne yapıyorsun be?
Steve bakıyor var.
<laughs> Ne? Bir şeyler mi yapıyor? Bir şeyler yapıyordun bence.
Yapma kurt.
Ne yapayım? Sesimiz gitmeyecek değil mi? Gitmiyor değil mi sesimiz? Gidiyor. Buraya buraya.
Oraya gidiyor.
Arkadaşlar beş milyona yaklaştık.
Lan belası.
bir milyon kaldı neredeyse. Ama iki milyonmuş.
Neden böyle konuşuyorsun?
Bir buçuk milyon var. Arkadaşlar burada bir şeyler dönüyor.
Tenek.
Gizli görevdeyiz. Birilerini korkutacağız. Efendim? Ay. Bir telefonum getirsene. Mutfakta masanın üstünde. Arkadaşlar beş milyon yapacağız. beş milyon yaptık mı? Çok iyi olacak. beş milyon aşırı iyi.
Oha bu senin mi?
Çok iyi.
Ya.
yüz.
Yüz mü?
Anne yüz.
Artık. E az önce seksen altıydı, nasıl yüz oldu?
Daha yeni aldım. Yemek yedim. Arkadaşlar beş milyona yaklaştık.
Benim şekerim kaç acaba?
Ölçelim mi?
Ölçelim.
Şaka lan, aparat takmazsan ölçmez. Anca parmağını kanatarak ölçebilir.
Senin de öyle mi öyle oldu?
Hı hı. Önceden hep deldi. Bak parmaklarım soyuldu hep.
Benim, ben burayı baltayla kesmiştim falan.
Arkadaşlar son beş yüz bin kaldı.
doksan dikiş atıldı. beş yüz.
Arkadaşlar beş milyon oluyor.
Öyle konuşma.
Arkadaşlar.
Ağzına şunu sokarım.
Arkadaşlar para sokuyor ağzıma. Sokuyor. Biraz garip olmadı mı?
<laughs> Yok ya, hiç garip olmadı bence.
beş milyona yaklaştık arkadaşlar. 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 Arkadaşlar iki yüz bin kaldı arkadaşlar. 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 Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaş.
Arkadaşlar.
Arkadaş. Şundan o kırılır.
Çökerteyim mi? <laughs>
Var ya ben bunun basketbol topuyla kırdım. Annem zor yaptı. Vallahi aşırı derecede.
Oh.
O beş milyon olduk arkadaşlar.
beş milyon hadi.
Takipçimiz beş milyon.
Sanki abone olduk o.
<laughs> Harbi.
<laughs> beş milyon patatesimiz, patatesimiz oldu.
Shop. Shop'tan bir şeyler alacağım.
Shopping kapı.
Bas bas bas. Bas. Arkadaşlar. Kuzenim, kuzenimin saçı iki metre uzamış.
Ha. Dur dakika.
Arkadaşlar sizin isminiz ne? Yorumlara yazın. Benim ismim Muhammed. Adım, adı Muhammed olmayanlar abone olsun.
Şimdi bütün herkes Mu bütün herkesin adı Muhammed'se senin ağzını ederim çocuk. <laughs>
Arkadaşlar abone oluyor musunuz? Canlı yayındayız ya şu an.
Canlı yayın. Aynen. <laughs> Şu an video çekiyoruz. Canlı yayın olmak için elli aboneye ulaşmanız lazım.
Yemin et.
Evet.
Hadi elli aboneye geçelim. Canlı yayın açacağız size söz. İkimiz beraber seneyi artık.
Hayır, hatta elli abonede yüzümü gösteriyorum lan. <laughs>
Arkadaşlar hazır mısınız?
Arkadaşlar. Oha çökertmişim. <laughs>
Arkadaşlar kapak, bir tane bile kapak bulsanız kargoyla gönderin. <laughs> Şaka lan şaka. Şimdi gerçekten gönderirsiniz rezil oluruz.
Arkadaşlar siz nerede yazıyorsunuz? Onu yorumlara yazın.
Yazıyorsunuz, yazıyorsunuz.
Ya nerede yaşıyorsunuz? Onu yorumlara yazın. Arkadaşımın dediği Muhammed. Onu yazmayın lütfen.
Evinizi basacağız hepinizin.
Ne alaka?
<laughs>
<laughs> Nasıl basalım? Biz sekiz yaşında çocuğuz. <laughs>
Ne alaka lan, ben dokuz yaşındayım. Ee, ben bundan büyüğüm bir yaş arkadaşlar.
Evet. Ama ben senden daha güçlüyüm.
Aynen kanka, güreş.
Gel lan bilek güreşi.
Güreşte ağlatırım seni.
Güre... Ne alaka lan?
Bu güreşte.
Şimdi ben seni anlatırım ha. Gel lan bilek güreşi.
Bekle lan.
Var mı lan bana karşı koyan? Şimdi benim aboneliğimden birisi on beş yaşındaymış. Benim lan diyor. <laughs> Ben zor alırım.
Arkadaşlar şunu biliyor musun? Çocuğu.
Allah'ım belası. Videonun ortasına ettim valla. Şimdi bak bir koyacağım var ya, kendini cennette bulacaksın.
Çocuğu. Tahtalı köy. O.
Kapatıyorum.
O tahtalı köy.
Videoyu kapatıyorum.
Bay bay.
Ay kapatıyorum.
Abone, abone olun. Abone olun arkadaşlar, tamam mı?
Dur dakika, kaç kaç dakika sürdü?
Size güveniyorum.
on sekiz.
Ne bileyim.
Hadi görüşürüz.
on sekiz dakika. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay.